Çok eskiden krallıkların ikiye bölündüğü, büyülü korsan gemilerinin buza dönüştüğü ve kentlerin sonsuz kış uykusundan uyanamadığı topraklarda Kai adında bir çocuk yaşardı. Kai bir büyücünün oğluydu ve Karlar Kraliçesi babasını buzdan bir heykele dönüştürmüştü.
İnsanların arasına karışıp ara.
Hallederim, çok kolay. Yarın çocukluğa dönmüş olurum.
Dayan Gerda, sakın bırakma. Seni bir daha kaybetmeyeceğim. Gerda! Luta, yakala onu.
Al şunu, Kayı'yı getireceğim. Bu yolları bilirim, hem de avucumun içi gibi. Düşüyordum ha.
Dikkat et!
Kızı ikiye bölelim. Ya hücum! Bir daha deneyelim.
Cesur bir kız,
Kayı nereye gönderdiğini söyle hemen.
kahramanlık dolu bir yolculuk.
Kuzey rüzgarı kraliçeye götürüyor.
Hepsi mi yok oldu?
Bir tanesi kurtuldu. O çok daha güçlüydü. Çok daha cesurdu ve ayrıca çok da yakışıklıydı.
İyi tamam da nerede o muhteşem troll?
Ay.
Yeni arkadaşlar.
Aha! Böyle bir yerde ne işiniz var peki?
Asın bu çirkin şeyi.
Ben iyi bir adamım. Gerda'ya sorun.
Her şey tehlikedeyken,
Yakala o kızı hemen!
Aptal troll.
Orm! Benim adım Orm!
kardeşi esirken,
Artık yenemeyeceksin.
Peki beni kim durduracak?
Ne yapmam gerektiğini biliyorum.
dünya donarken,
Karlar Kraliçesiyle karşılaştığında güçlü olman lazım. Rengeğimi kıza vereceğim. Hızlı git Ragnar! Rüzgardan bile hızlı ol!
onları kurtarmak için
Devam edemeyeceğim. O kadar yalnızım ki.
Yalnız değilsin Gerda.
sonsuz soğukla amansız mücadelesi.
Sakın korkma aşkım.
Karlar Kraliçesi.
Kraliçeyi yeneceksin ha? Hem de şu köpekle.
Hanımefendi, ben köpek değilim.
5 Nisan'da 3 boyutlu olarak sinemalarda.